Bu soğuk tırmalıyor uyuyan duyguları. Sigaramın dumanı kardan, adam çekici. Geçit resminde biri çarçabuk deldi zarı. Demir atmış gemiden firar eden o genci. Yükünden tanıyorum sırtındaydı mezarı. Belli ayak izinden benim garip gemici. Daldım siyah geceye, gezdim suda âvâre. Buz kesen derinlerde terledim devir devir. Hırsızca süzülürken deliklerde bir fare. Fasıla nişanları ben, talimde çilingir. Ayazda ıslık oldum, ufuktaydı hep çare. Fikir kesildi kadın, gizli gizli misafir. O öyle bir mevsim ki zehir zıkkımdı pekmez. Ağlamak şimdi müşkül, unutmak henüz erken. Üstüm başım kan revan, ne yan, ne yön, ne merkez. Sen dön artık gemici, düşmeyeyim titrerken. Malum şifalar ağır oysa, belalar tez tez. Derdim başımdan aşkın, kapıyı çek giderken.